Bugünü göreceğime cenazeni görseydim.
Anacığım.
Anan değilim ben senin. Ne işin var bu evde? Ne yüzle geldin buraya? Onu da mı ağlayarak acındırdın kendine? Defol!
Dur! Ana, zamanı gelince öğrenirsin her şeyi. Girme kızın günahına.
Sarhoş artıkları ne zamandan beri kız oluyor?
Ne olur yapma ana, kurbanın olayım.
Bir daha ana deme bana. Yarın erkenden gidiyorum evden. Kardeşini de götüreceğim. Yalnız bırakacağım sizi. Alnına sürdüğün lekeyle yaşa. Cenazeme de gelme. Vasiyet edeceğim herkese. Tabutumu taşımasın diyeceğim. Gelirse kovun diyeceğim. Sütüm haram diyeceğim. Yok benim Orhan adında oğlum. 10 paralık ettin şerefimizi. Tavır sana!
Hadi kalk, geç içeriki odaya.
Aşktan boynu bükük olan sevgililer, aşktan boynu bükük olan sevgililer, ümitsiz olsa da geldiğini bekler. Ümitsiz olsa da sevdiğini bekler. Ne gelen var ne de seven bir sevgilim. Ne gelen var ne de sevecek sevgilim. Korkarım ki ömrüm beklemek ile geçer. Korkarım ki ömrüm beklemek ile biter. Aşkın garibi ben garip, kalmışım bu yerlerde. Gülüyor bak mutluluk bizden Uzak ellerde. Keder benim, dert benim, kurbanıyım kaderim. Oh, oh, boynu bükük sevgilim.